Merhaba oyun severler. Bugün Stronghold serisinin son oyunu olan Stronghold Warlords oyununun incelemesiyle karşınızdayım. Gerçek zamanlı strateji oyunlarının en parlak dönemi 1995-2003 yılları arasıydı. Birçok efsane oyun bu dönemde çıkmıştı. Firefly Studio'nun Stronghold serisiyle de bu dönemde tanışmıştık. Stronghold 20. senesinde oyunculara bir sürpriz yaparak bizleri farklı bir coğrafyaya, Doğu Asya'nın savaş alanlarına götürüyor. Stronghold serisinin klasik sistem mekanikleriyle Japon kalelerini ve Çin şehirlerini ele geçirmeye çalışıyoruz. Bunu yaparken oyunun adından da anlaşılacağı üzere savaş lordlarına odaklanıyoruz. Haritanızda küçük savaş lordları olan bir senaryo oynuyorsanız avantaj elde etmek için onları fethedebilirsiniz. Tek yapmanız gereken savaş lordlarının sağlığını düşürmek ve ardından teslim olmalarını beklemek. Avantajlar ise fethettiğiniz savaş lordunun türüne göre değişebilir. Her küçük savaş lordu, öküz, domuz, at ve ejderha gibi beyliklere bağlılar ve bu çeşitlilik onların destek türlerini belirliyor. Yiyecek, kaynak, hatta askeri takviye göndermeyi içerdiğinden her birinin oyunda ayrı bir önemi var. Her savaş lordunun yanına size bağlı bir general ve birkaç asker bırakmanız çok önemli. Size karşı isyan gerçekleşirse kısa sürede güç kullanarak savaş lordunu tarafınıza çekebilirsiniz. Oyunda ön planda olan savaş lordları diplomasinin de önemini arttırıyor. Şehrinize kurduğunuz büyükelçilik ve konsolosluklarla diplomasi puanını daha fazla kazanılmasını sağlayabiliyorsunuz. Bu puanlar zafere giden yolda size çok yardımcı oluyor. Savaşın yanı sıra oyunun strateji unsurlarından hoşlananlar için oyunun ekonomisi hemen göze çarpıyor. Kaynaklarınızı dengelemeniz ve ekonomik temelli hedeflere ulaşmak için dikkatlice inşa etmeniz ve aynı zamanda topluluğunuzu ve liderinizi güvende tutmanız gerekiyor. Stronghold oyununun vazgeçilmez kaynaklarından olan kereste, taş ve demirin yanında barut yapımı kullanılan gühercile madeni, giysi üretimi için ise ipek böceği çiftliğiniz bulunuyor. Bunların işlendiği barut, ipek ve giysi atölyeleri de ilk başta gözümüze çarpıyor. Yine manda ağıyla maden taşımacılığı işimizi oldukça kolaylaştırıyor. Kaynak yapıları pirinç, sebze, et ve çay olarak dörde ayrılmış durumda. Köylüleriniz işe alınana kadar sizin merkez binanızda bekler, bunları atamak yerine çiftlik veya atölye inşa edildiğinde otomatik olarak o yerde işe başlarlar. Bu sayede klasik RTS oyunlarında bulunan tipik mikro yönetiminin önemli bir unsurunu ortadan kaldırır ve bu oyunun tipik döngüsüne hiçbir zarar vermez.
Mutluluğu en azından biraz olumlu tutmak önemli çünkü nüfusunuzun büyümesinin tek yolu budur ve daha yüksek seviyeli birimleri karşılayabilmek için vergileri yükseltmek ancak karşılığında daha fazla pirinç ve süslü kıyafetlerle mümkündür. Vergilerinizi arttırmak istiyorsanız insanları yiyecek, kıyafet, çay ve tapınaklarla mutlu etmeniz gerekiyor. Kaynaklarınızın çoğunu emrinizdeki savaş lordlarından veya tüm malları alıp satabileceğiniz pazarlardan temin edebiliyoruz. Bu sebeple haritadaki diğer kaynaklar için savaşmak gereksiz bir hale geliyor. Oyunda ekonomiyi bir döngüye sokabiliyoruz. Fazla kaynakları ve sahip olmadıklarımızı otomatik ticaret seçeneğiyle istediğimiz seviyede tutabiliyoruz. Binalar aracılığıyla popüler bir hükümdar mı yoksa korkulan biri mi olmak istiyorsunuz? Bir yanda tiyatro, diğer yanda halka açık işkence gösterileri yapabilirsiniz. Her yaklaşımın kendine göre bonusları olduğundan verimli bir şekilde çalışan şehrinizin uzaktan izlenmesi oldukça zevkli olacaktır. Samuraylar, savaşçı keşişler, atlı okçular ve ninjalar gibi uzak doğuya ait birimlerle karşılaşıyoruz. Yeni savunmaların yanı sıra birkaç yeni birim ve birlikler var ancak en önemlileri barut içerenler. Barut yüklü ateş öküzleri gönderebilir, devasa ateş duvarları oluşturmak için yakılabilen barut yolları kurabilirsiniz. Daha fazla benzersiz savunma eklemek istiyorsanız kaplan kafesleri tam size göre. Kaplanlar düşmanlar yaklaştığında onları gafil avlıyorlar. Ayrıca düşman kalelerine hastalık yaymak için domuz ve manda fırlatarak düşman kalelerinde kaos çıkartabilirsiniz. Oyunda ister saldıran ister savunan taraf olun, kuşatma en eğlenceli kısımlardan biri. Özellikle de duvarları ve kuleleri inşa edebileceğimiz tüm modüler parçalar, özellikle bu çağlarda gerçek kalelerin nasıl tasarlandığı hakkında bir iki şey biliyorsanız bunu avantaja çevirebilirsiniz. Bir düşman kalesini nasıl ele geçireceğimizi bulmak, zayıf noktaları araştırmak ve fırsatınızı dikkatlice değerlendirmek heyecan verici. Oyunun arayüzünden bahsetmek gerekirse solda kaynaklarınızın ve çeşitli para birimlerinin görüleceği kalıcı bir harita var. Sağ tarafta ise mevcut popülerliğinizi gösteren uzun bir menü bulunuyor. Vergileri ve kaynak dağılımını kolayca ayarlamanız buradan mümkün. Zorluk bazı oyuncuların hoşuna gidebilir. Öyle ki kolay modda dahi kaynakları ve askeri dengeyi tutturamadığınızda oyunu yeniden başlatmak zorunda kalabilirsiniz. Sonuç olarak yeni strateji oyunlarına hasret kaldığımız şu günlerde Stronghold Warlords sizin için çok iyi bir deneyim olabilir. Serinin diğer oyunlarını sevdiyseniz bunu da beğeneceğinize eminim. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi oyunlar.